Peygamberlere şahitlik yapacak ümmet. Cenab-ı Hak buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Böylece sizi orta bir ümmet yaptık ki insanlara şahit olasınız. Bakara Suresi ayet yüz kırk üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Şüphesiz ben Kevser havuzunun başında durup sizi beklerim. Vallahi bazı adamların önleri kesilerek bana ulaşmalarına mani olunur da ben, ey Rabbim bunlar bendendi, benim ümmetimdendi derim. Allah Teala buyurur. Senden sonra onların ne yaptıklarını bilmiyorsun. Onlar topukları üzere geri döndüler, dinden çıktılar. Bir başka hadisi şerif de şöyledir. Nuh aleyhisselam kıyamet günü çağrılır ve buyur, emrine amadeyim, ya Rabbi diyerek huzura gelir. Allah ona, risaletimi tebliğ ettin mi diye sorar. O da evet der. Bu sefer onun ümmetine, Peygamberiniz Nuh risaleti tebliğ etti mi diye sorulur. Onlar da bize herhangi bir uyarıcı gelmedi derler. Allah da Nuh'a sana kim şahitlik edecek diye sorar. Nuh, Muhammed ve ümmeti diye cevap verir. Bunun üzerine Hazreti Muhammed ve ümmeti Hazreti Nuh'un tebliğ görevini yaptığına şahitlik ederler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ümmeti her ne kadar Nuh aleyhisselam'dan sonra gelmiş olsalar bile Kur'an-ı Kerim'den peygamberlerin hepsinin gönderildikleri şeyleri ümmetlerine hakkıyla tebliğ ettiklerini öğrendikleri için şahitlik yapabilmişlerdir. Yani her güne bir Esmaül Hüsna, Allah'ın en güzel isimleri, El-Hafıd, kafirleri felaketlere uğratarak, düşmanlarını kendinden uzak kılarak alçaltan, en üst mertebelerden en aşağı mertebelere indiren demektir. Ee, kısa günün kârı, akıllı kişi, hakkın davetine icabet eden, samimi ve dürüst nasihatçilerin nasihatine kulak veren kişidir.